Kanalıma hoş geldiniz. Bu oyun Süper Lig oyunu ve takımları seçip kapıştırıyoruz. Ben Fenerliyim, onu da söyleyeyim. Ve takımım Fenerbahçe'yi seçtim. Hadi oynuyoruz. Bakalım Fenerbahçe'ye kim gelecek oyunu?
Kapışıyoruz.
Hatay Spor'la kapışıyoruz. Fenerbahçe ve Hatay Spor. Bu arada deprem depremde hasar yiyen kardeşlerimize de geçmiş olsun buradan. Fenerbahçe ve Hatay Spor. Bence çok iyi oldu. Onayla. Ayla büyük ihtimalle yeneriz diye düşünüyorum da. Oha, bayağı dikkatsizliğime geldi ama bu. Kamerayla oynarken adamlar hemen bizi tekledi. bir sıfır şu anda ama ben bunu bir bire getirmeye çalışıyorum ilk önce bir. Yani bir sıfır adamların da yenmesini istemiyorum. Heh, bir bir. Ben şu andaki hedefimiz bir iki. bir üç. bir üç gelir mi? Hadi hadi bir üç. Hadi bir üç. bir üç. Haydi. Nerede? Ah, aha adam top peşinde koşturuyor. Allah. Bir üç. Bir üç ne zaman gelecek ya? İlk yarı sona erecek ya neredeyse. İlk yarı sonu. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci yarıdayız. Baya bu arada şiddetli geçiyor. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Yok, bayağı dikkatsizliğime geldi. Heh, iki üç. Güzel. iki dört. Güzel. Adam Adam da bayağı güçlü ha. Adam bizi ya. Adam bizi yenemez değil mi? Heh, aynen yenemez. Oh. Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyor? Ne? Ne? Aa! dört beş getirmesini istemiyorum tabii ki de. Dur. üç altı çok güzel. İkinci yarı üç iki bir ve sıfır. Oyun sonu açıklayayım. Evet arkadaşlar, Hatay Spor üç, biz altı tekledik. Bu arada depremzede arkadaşlarımıza da yeniden geçmiş olsun, bunu söyledim ama yani Hatay'daki acılar çok büyük biliyorum. Neyse, ikinci elde oynayacağız. Biraz tabii ki de burada bitmedi. Çünkü video çok kısa olur. Başladı. E, arkadaşlar şu anda kuzenim çekiyor bunu. Bunu. Ve şu anda ben kuzenimle birlikteyim ayrıca da. Da kendisi şu anda anda her ne kadar kadar benim yanımda olsa da yüzünü göremesek de yine de yani şu anda bu eli, hatta bu oyun kuzenim oynayacak. Evet, şu anda başlatalım hadi. Fenerbahçe versus Alanya Spor.
Bor. Hadi bakalım. Oynaya tıklayalım. Fenerbahçe ve Alanya. Hadi V S. Arkadaşlar şu anda maça çok iyi başladık. Aynen böyle devam. Çok iyi. sıfır iki. Bayağı adamları tekledik şu anda. Alanyaspor o kadar da güçlü bir takım değil zaten. Bayağı tekledik adamları. Ama o kadar da emin konuşmayalım. Belki yenecek adam bizi. İlk yarı bayağı bitmek üzere şu anda. Da sayabiliriz hatta. beş, dört, üç, iki, bir. İlk yarı sonu sıfır üç bitti. Tamamdır. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Bak, şu anda anda Fenerbahçe üstün götürüyor ama Alanyaspor da burada götürebilir bence üstün. Bu arada siz şu Hatay ve Alanya'yı bir kenara yazın yani. Hatayspor ve Alanyaspor'u yendik. Belki yenilebiliriz. Tam bilmiyorum da yenilirsek de sadece Hatayspor yazın. Ama hiç yenilemeyiz gibi yani öyle bir ihtimal yok gibi. Ama yani hiç emin konuşmak istemiyorum. Ne olacağını bilemeyiz. Bak çok dediğim çok doğru. Ne olacağını bilemeyiz. Sıkıntı oldu ayarlardan. Oyun sonu arkadaşlar, oyun sonu iki altı. Alanyaspor iki, Fenerbahçe altı. Çok güzel bir maç oldu bence. Böyle serileri Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor vesaire vesaire Anadolu takımlarıyla yapmamı istiyorsanız sanız sanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ama ben, ben Galatasaray'la falan yapmayı hiç düşünmüyorum. Fenerbahçe ile şeyde tüm takımları yendikten sonra yaparız. Şimdi şu anlık Hatayspor ve Alanyaspor'u bir kağıda not edin. Görüşmek üzere, bay bay. Süper Lig oyununu beğendiyseniz de de ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Bazı kişiler abone oluyor ama hiç bildirimleri açmıyor. Şu anda ekran siyah, onu biliyorum bu arada. Da, da onları da yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.